Akşam saati oldu. Saat 7. Gene çıktık dışarıya. Bulutlar kapladı her yere. İstanbul'da yağmur uyarısı veriliyor. Burada da başlayacak herhalde. Gökyüzünü görüyorsunuz. Şöyle geldi. Rüzgar da feci. Ben de bahçeye gittim biraz. Şöyle salatalar topladım. Artık salatalarımız erken ektiğimiz için kurumaya döndüler ama bu kadarcık da olsa bize veriyorlar hala. Herkes bahçede iş başında, Duru ağaçları suluyor. Ben önce şu salataları koyayım verandaya. Ondan sonra Duru'nun yanına gidelim. Hava sabahtan serindi. Öğlende çok ısındı. Şimdi rüzgar çıktı. Burada bir sürü mevsimi yaşıyoruz. Evet, şöyle salatalarımız. Ufak ufak koparıyorum çünkü kızlar böyle seviyor. Çok büyüyünce sevmiyorlar. Çamaşırları da yıkayıp astım. Aşağıda bir tane komşumuz var. İş yapıyor. Yazdan yaza geliyorlar buraya. Burada genelde yazdan yaza geliyor herkes. Bizim gibi daimi oturan yok burada. <laughs> Daha önce bahsetmiştim. Yani burada bir deli biziz yaşayan. Güzel ama. Yani kimsenin olmadığı, yani kendimizi bazen böyle cennette gibi hissediyoruz. Çünkü evimizin manzarası direkt bu. Şöyle her yer yeşil, tabii biçildi miçildi. Şimdi böyle her yer kahverengiye döndü. Kışın zor oluyor ama gene de ne yapalım, yaşıyoruz. Düzen kurmaya geldik çocuklar için. Öyle bir yaşayan deli biziz. Şurada bir tane üst komşumuz var. O da geliyor işte arada sırada. Badem ağacımızın yarısı kurudu. Şimdi o dalı keseceğiz. Niye kurudu anlamadım. Hastalık geldi herhalde. Rüzgar çok şiddetli. Duruş da bu rüzgarda ağaç suluyor. Babası dedi. Derinle babası da orada kömürlüğü yerleştiriyorlar. Kömürlük yerleştirmemiz bitmedi bir haftadan beri. Süleyman bir Başak Burcu ve may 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 hala bitiremedi. Bir hafta oldu. Bakar mısınız dağınıklığa? Dağınıklığa bakın.
Sen ne yapıyorsun? Evet, babası dedi ki ağaçları ağzına kadar doldur dedi. Ve Duru bütün ağaçları ağzına kadar dolduruyor. Dur ben hortumu çekeyim şöyle. Allah, ağaçlar çok sıcak olduğu için 3 günde, 2 günde bir, 3 günde bir suluyoruz. Bu sene meyve verdi ağaçlarımız. Kayısı verdi. Nektar verdi. Ayva verecek inşallah. İncir var ama incirler pek yenecek gibi değil yani. Duruş ne yapıyorsun anlat.
Ağaçları suluyor.
Bana dön. Bir resim çekeyim seni, bana bak. Elinde hortumu tut. Biraz sonra işimiz bitince bana baksana. Tamam. İşimiz bitince yürüyüşe çıkacağız değil mi Duru?
Evet. Nasıl çekiyor?
Video çekiyorum aşkım. Güzel kızım. Benim 9 yaşına girdi Durucuğum. 3. sınıfa geçti. Okulunu özlemiş, arkadaşlarını özlemiş. Öyle dedi. Arkadaşları tabii mesafe var. Köyün içinde alt tarafında oturuyor. O yüzden görüşemiyoruz. Yani biz şu an batının en ucundayız. En batıdayız biz. Evet, batının. Artık bundan sonra çıkış yok yani. Buradan sonra öteki taraf Yunanistan.
Susadım.
Susadın. Git iç o zaman, ben ağaçların başında bekliyorum hadi. Ayakların pis mi? Ayaklar pisse gitme. Ben getireyim su, bırak sen. Geç. Ben su getiriyorum. Hiç bitmiyor. Ne sulamaları bitiyor, su içmeleri bitiyor, ne yemek yemeleri bitiyor. Ya bu çocuklar hep böyle var ya. 2 tane kızan yani 10 tane karı lazım uğraşmaya. <laughs> Ay vallahi billahi her günüm temizlik, iş güç. Her yeri topla. Ha, şöyle evimize giriyoruz. Evet, hanımefendi de bir bardak su istedi. Bir bardak su götürelim kızçemize. Çay da yaptım. Az önce çay içiyorduk. Daha onlar içmediler çay tabii. Bakalım dökmeden götürebileceğiz mi? Derin. Ne yapıyor? Al su getirdim, iç.
Kardeşine de bırak. O nasıl oynamak ya? Toz koparan, toz koparan.
Anne kedi var ya.
Yavaş iç. Ne yaptı kedi?
Hep kedi
Sen bardağı elleme kediyi ellediysen. Ha, anlat sonra da kedi ne yaptı. İş Duru bitir şunu.
Kedi şeyi dedi. Babamın eşyanın yanında. Orada bir tane tumbaya var büyüyor. Onun içini dedi. Onu ben dedim. Ben de onu seviyorum.
Kedi çıktı mı? Yemek yedi mi acaba?
Ya ben onu toyuyorum diye, ben onu toyuyorum diye, ben onu toyuyorum diye.
Gel bakalım karama. Hadi Duru yürü karama bakalım önce. Biraz karama. Aa, karamı şeye koyalım. Arabaya Derin gezdirsin biz sen sulama yaparken. Derin karamı koy arabaya hadi gezdir.
Anne terliğimi getir.
<laughs> Ay salak bu çocuk. Allah aşkına bu terlik burada oraya nasıl gitti? Oraya ya bu terlikler de hiç eskimiyor ha. Hiç bunlar eskimiyor ya. Alıyoruz ne yırtılmak ne bir şey değil mi Duru ya? Şuraya bak kaç seneden beri bu terlikleri giyiyorum. Kedi mi yok? Dur şimdi Duru bulur onu. Allah'ım daha bitiremiyor. Sülo sen bugün burayı bugün de bitiremeyeceğim bence. Ya anam çocukların ya nereye atıyorsun tozu be adam?
Peşi nerede?
Hadi çağır.
Babacığım peşi nerede?
Kızım çağırın, ben ne bileyim nerede.
Hadi çağır. Ne yapıyorsun Sülo? Pif burası toz içinde ben girmeyeyim. Pis, pis, pis.
Gel.
Karam gel. Gel pis, pis. Ne oldu Karama ya? Karam. Ha geldi. Hadi arabaya koyalım. Hadi koy şu arabanın arkasına. Deri. Heh, hadi. Of çok rüzgar var. İçine koy anneciğim.
Gel ben koyayım.
<laughs> Karam, bu Karam'ın gözleri Sülani maviydi. Bak değişmeye başladı. Tamam. Değişiyor tabii bak. Dur Derin hadi dur koy. Ya dur alma şunu şöyle kucağına ya. Hayır değil değişmiş. Hadi Derin gel gezdirmeye. Hadi tatlım.
Buradan çıkıyor.
Çıkmaz. Hadi be Derin.
Buradan.
Hadi Duru yürü koş ağaca. Derin de Karam'ı gezdiriyor. Değil mi Derin? Derin Karam'ı seviyor musun? Neredeyse onunla birlikte yatacaksın değil mi? Ben izin versem eve sokacaksınız değil mi?
Yani. Evet.
Zaten geceleri geliyor.
Gitarsa.
Bizim sesimizi duyuyor. <laughs> Verandaya geliyor. Oradan
Ay, Kuş geldi.
Verandanın camından bize bakıyor Kara. Değil mi kızlar? Bu sabah bir kalktım. Hadi götürelim. Bu sabah bir kalktım Karam şeyde, cam sehpanın üzerinde geziniyordu. He. <laughs> Kızlar çay isteyince söyleyin. Al. Al kediyi. Duru çayı. Duru bak şimdi öyle olmaz Duru. Şimdi dön ağacın etrafından. Dön anneciğim, dön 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 dön. Heh. Dön tatlım, şimdi gel böyle. Heh. Bak şimdi ıslatma sakın beni. Heh. Derinde. <laughs> Karamı hiç bırakmıyor. Ne oluyor ya? Bu kedi niye gitmek istiyor böyle? <laughs> Ay çok komik bunlar ya. Daha buraya bir sıra ağaç ekeceğiz. Bahçemizde olmayan çam ağacı, ıhlamur ağacı, zeytin ağacı. Yani bunlar bizde yok. Ve ıhlamur ağacını bulamıyoruz ekmek için. Buralarda yok. Yani varsa <laughs> elinde fidan olan zeytin, çam, ondan sonra Batı Trakya bölgesinde yetişebilecek ağaç türleri bana gönderin lütfen ne olur. Ben de size ata tohumu gönderirim. Elimde kayınpederimden ata tohumlarımız var. Böyle birbirimize değiş tokuş yaparız. Sen bana, ben sana. Şuraya bir sıra daha böyle baştan aşağıya kadar böyle bir sıra daha ağaç ekmemiz lazım. Durucum doluyor su. Oradadır. Şu motoru aldık. Tam motoru
Demek ki kadayımı ağladın mı?
Tam motoru sürmeye başlayacaktım. Salıncaktan düştüm. Ondan sonra korkudan motora da binemiyorum daha sürmeye, değil mi Duru? Olsun. Her şerde bir hayır vardır. Belki başıma daha kötü bir şey gelecekti motora binseydim. Şimdi çok korkuyorum. Hadi. Bak bana atma. Doldu su, koş.
Beni içirmiyor.
Duru tam bir ilgi manyağı. <laughs> Tam bir aslan burcu bu. Ben, ben, ben. Hep ben. Bir sevgi patırcığı bu kız. Değil mi Duruş? Evet Duruş. Lütfen tozutma bak. Lütfen tozutma. Duru.
Hı, Derin bisikletine binmiş.
Nereye?
Derine bakayım, bisikletine binmiş.
Parmağından uzak.
Hadi onu bir uçur. Hadi. Haydi. Sülo da inşallah o kömürlüğü bitirecek. Üstüne yağmur yağacak diyorum, yok. Üstlerine tavukla horoz çıkıyor diyorum, yok. Ne dersen <laughs> diyeyim, canı isteyince topluyor. Yani. <laughs> Kaç gün oldu ya. Çıldırıcıyım yani, çıldırıcıyım. İnsan bir işe başladı mı devamını getirir, hemen yapar değil mi yani? Yarıda bırakmazsın yani. Yok, bizde öyle bir şey yok. Ben tam tersi, o benim tam tersi. Ne yapıyorsun Duru ya? Yoyuldum, yoyuldum. Dur ben götüreyim Deniz seni, yürü. Bu bisikleti de İstanbul'dan aldım. Bayağı karardık bu arada. Değil mi Duru, gel. Kolumuzu getir. Çok karardık denize gitmekten.
Bak ben kocaman.
Derin sen de getir kolunu. Duru sen de getir.
Annemle ben babamdan çok tayacağım.
Tamam gel. Böyle tut Duru, böyle bizim gibi. Duru böyle tutuyorsun ya. Derinin yanına getir. He. En kara ben herhalde. Hele, bir de bu koluma bakalım.
Annem, anne babamdan çok tayayım ben.
Evet.
Babam da çok taya.
Bayağı kararmışız denize gitmekten. Gerçi şimdi denize gidemiyoruz. Havalar poyraz estiği için rüzgarlı. Duru ağaç taşıyor, koş. Ama haftaya sıcak veriyor.
Ben istemiyorum.
Tamam ben sulayacağım. Sen git ne yapıyorsan yap. Haftaya gene sıcak olacakmış. O zaman gene denize gideceğiz. Değil mi Derin? Ne bileyim ben gene ne yapıyorlar. Duru ağaçları sulamayacağım diyor. Ben gideyim de bakayım. Kız hanım çok yoruluyor bu aralar. Okul başlasa da çocuk dinlense. Bütün gün koşturmaktan maaf. Hadi aşkım git sen, ben sularım.
Hayır.
Ne yapacaksın? Dur sana aldığım kolyeyi göster. Doğum gününde aldım. Allah'ım ellerin pisliğine bak, çamur. Bakınız. Duru'ya doğum gününde aldım. Beğendin mi anneciğim?
Evet.
Güle güle.
Bazen böyle arkaya gidiyor.
Evet, bazen öyle arkaya gidiyor. Evet. Gökyüzümüz.
Ne?
1,5 saat sonra güneş batar. Biz de belki işimiz biterse yürüyüş yaparız. Görüşürüz.